Gençler merhaba. Sınava, L G S sınavına az bir zaman kaldı. Bu süre zarfında her gün bir deneme çözeceğiz. Hepsi yeni nesil ve güncel sorular, madde ve endüstri yani kimya kısmı ile ilgili denemeler olacak. Ee, ilk denememizle başlayalım isterseniz. Bakalım soru bize ne diyor? Şimdi maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturma sürecine biz kimyasal tepkime diyoruz. Burada bize kimyasal tepkimeyi zaten açıklamış. Yeni nesil sorulardan çok korkmayın ee, çocuklar, çünkü e, sorunun üst kısmında ver, verilen açıklamada zaten sorunun cevabını çok rahat bulabilirsiniz. Bakalım. Öğretmen ve öğrencilerin yaptığı bu deneyle, deney ve gözlemlere göre diyor, çıkarımlardan hangisi ya da hangileri yapılamaz diyor. Bakalım bir. Bir öğretmenin fen laboratuvarında öğrencileriyle yaptığı deneyin aşamaları şu şekildedir. Bir miktar kireç taşı bir beherin içine koyulup ağzı hava geçirilmeyecek şekilde kapatılıyor. Beherin kütlesinin hassas teraziyle ölçüldüğünde diyor yirmi beş gram olduğunu tespit ediyor. Beher bir saç ayağının üstüne koyularak ısıtıldı. Isıtma işlemi sırasında kireç taşının şekli değişti ve gaz çıkışı olduğu gözlemlendi. Şimdi şekil değişiyor ve gaz çıkışı varsa bu kimyasal bir olaydır zaten. Isıtma işlemi bittiğinde beherin aynı hassas terazi ile kütlesi ölçüldü ve tekrar yirmi beş gram olduğu tespit edildi. Biz daha önceden de söylemiştik. E, tepkimelerde kapalı bir kapta e, her zaman kütle korunur. Atom türü korunur. Tepkimeye giren maddelerin türü ve sayısı da korunur arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza baktığımız zaman bize ne söyleyecek bakalım. Bir, bize diyor ki kimyasal tepkimeye giren maddelerin atom, tür ve sayısı korunduğu için kütle değişmez. Az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Yani bir örneklendirirsek şöyle düşünelim. H iki artı O iki tepkimeye girdi. Bize H iki O'yu oluşturduğunu düşünelim. Şimdi buradaki iki gramsa şurada üç gram madde varsa burada oluşan madde de beş gram olmalı arkadaşlar. Kütle her zaman korunur çünkü. İkinci ibareye bakalım. Kimyasal tepkimelerde maddelerin dış görünüşü aynı kalır. Şimdi arkadaşlar burada şekil değişiyor ve gaz çıkışı var. Bak gaz çıkışı varsa bu kimyasal bir olaydır. Maddenin dış görünüşü aynı kalır dediği zaman fizikseldir arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Kimyasal tepkimelerde gaz çıkışı gözlemlenebilir. Burada zaten bize söylemiş. Bu da doğru olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız ha, yapılamazı soruyor pardon. Yalnız iki olacaktır. Devam edelim.
Şimdi kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı değişmediği için toplam kütle korunur diyor. Aşağıdaki grafikte ağzı hava geçirmeyecek şekilde, yani kapalı bir kapta bir araya gelen K, L maddeleri ile bir süre sonra kapta oluşan M ve N maddelerinin kütlelerindeki zamana bağlı değişimini göstermiş grafikte bize zaten. Şimdi grafiği incelediğimizde çıkarımlardan hangileri ya da hangileri yapılabilir diyor. Arkadaşlar şimdi bu tarz grafiklerde dikkat etmemiz gereken noktalar var. Aslında grafik soruları çok basit sorulardır. Tabi bilirsen. Şimdi K'ya bakalım. Bakın aşağı doğru bir inme var değil mi arkadaşlar? Ha, o zaman K tepkimeye kesinlikle girendir. L'ye baktığın zaman bak L'de de bir aşağı iniş var. O zaman L de tepkimeye girmiştir. Ha, yukarı kalkanlar ise, yani şunlar ise tepkimede oluşan maddelerdir. Ha, o zaman tepkimemizi yazabiliriz artık değil mi? Bakın yukarı çıkmış, yani oluşmuş. M artı şurası da bakın tekrar oluşmuş. Ne oldu mu? Ha, şimdi bakalım tepkimeye giren maddelere. Bakın K'ya baktığımız zaman ne var burada? yetmiş. Yani şurası, şurası yetmiş gram tepkimeye girmiş. L'ye baktığın zaman elli dört gram tepkimeye girmiş. Ha, oluşanlara bakalım. Ha, M, M bilinmiyor. Şurası X olacak. N'ye baktığımız zaman da bakın otuz altı oluyor. Yani şurası da otuz altı olacaktır. Şimdi bize diyor ki toplam kütle her zaman korunur. Ha, o zaman yani şurasıyla burası eşit olacak bir defa değil mi? Yani ne diyebiliriz? yetmiş artı elli dört eşittir x artı otuz altıya. E ben bu işlemleri yaparsam x'i bulabilirim değil mi? Şu x'ini topladığım zaman kaç olacaktır? yüz yirmi dört olur değil mi? E, burası yüz yirmi dört ise o zaman burası da yüz yirmi dört olmalı değil mi? He, e, otuz altı burada varsa o zaman ne diyeceğiz? yüz yirmi dört eksi otuz altıdan burası da o zaman x'imiz de doksan sekiz olacaktır. Tamam, şimdi şıklarımıza bakalım. K, L, K ve L maddeleri ile M ve N maddelerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Şimdi arkadaşlar tepkimeye giren maddelerle tepkimede oluşan maddeler tamamen artık kimyasal ve fiziksel özellikleri tabii ki değişecektir. Çünkü bir reaksiyon var, bir tepkime var orada. Bu doğrudur.
Şimdi X yerine yüz altmış yazılmalıdır diyor. Hayır arkadaşlar, doksan sekiz olmalıydı. Şu yanlış olacaktır. M ve N maddeleri kabın içine dışarıdan ilave edilmiştir. Arkadaşlar şurada bir, te-, bir kap düşünün. Biz buraya K'yı ve L'yi attığımızı düşünelim. Ha, oluşan malzemelerde altta olacaktır. Yani M ve N de burada oluşacaktır. Ha, bunların hepsi bir kabın içindedir. Dışarıdan ilave edilmez. Yani K ve L'nin tepkimeye girmesiyle M ve N oluşur. Yani bu da yanlış bir ibare olacaktır. Hangisi yapılabilir diyor. Yani doğru olanı sor- soruyor bize. Yalnız bir olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Şimdi on yedinci soruya baktığımız zaman ne diyor bize? Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturma sürecine biz ne diyoruz? Kimyasal tepkime diyoruz. Kimyasal tepkimeler kimyasal tepkime denklemiyle gösterilir. Aşağıdaki görselde kimyasal tepkimeye uğrayan maddelerin molekül modelleriyle bir kimyasal tepkime denklemi gösterilmektedir. Şimdi buradaki her topu bir element gibi düşünün. Yani buradaki dört tane element de şuradaki iki element birleşmiş. Bakın yeni iki tane madde oluşmuş burada. Ha, o zaman ne diyeceğiz bu? Kimyasal bir tepkime var işin içinde, değil mi? Bu ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi şıklarımıza bakalım. X ve Y'de bulunan toplam atom sayısı Z'de bulunan toplam atom sayısına eşittir. Yani buradaki atomlarla buradaki atom sayısı birbirine eşittir, değil mi? Bakın dört tane mavi var. Bak şurada da dört tane mavi var. iki tane kırmızı var. Bakın şurada da iki tane kırmızı var. Yani bu ne demektir? Toplam atom sayısı birbirine eşittir. Bu doğrudur arkadaşlar. Şimdi X ve Y kimyasal ve fiziksel özelliklerini kaybetmişlerdir. Zaten dediğimiz gibi yani buradaki toplar birleşerek, bakın şu şununla, bu da bunlarla birleşerek şu yeni maddeleri oluşturmuş. Yani kimyasal değişime uğramıştır. Zaten kimyasal özelliği ka-, değişiyorsa fiziksel özelliğini zaten kaybetmiştir. Yani bu, e, doğrudur arkadaşlar. Pardon. Şimdi Z maddesi, Z maddesinin kütlesi X'in kütlesinden fazla, Y'nin kütlesinden azdır diyor bize. Şimdi arkadaşlar Z maddesine baktığımız zaman şurası X ve Y de şurası. Şunlar birbirine eşit olmak zorunda. Kütle korunuyor. Yani az veya fazla diyemeyiz. Böyle bir şey olamaz. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi bir çözeltinin asidik ya da bazik olma durumuna göre renk değiştiren maddelere biz ayraç diyoruz. Yani indikatör diyoruz. Yani örnek verirsek işte fenolfitalin olabilir, metil oranj olabilir. Bunlar bir indikatördür. Maddenin asit veya bazik olduğunu bu şekilde çok rahat öğrenebiliriz. Şimdi ne diyor soru bize? İşte öğrencilere verilen görevi tam olarak yerine getirmeleri için kaplara dökmeleri gereken madde örnekleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bir bitkide elde edilen diyor K çözeltisinin asit ve baz çözeltilerinde verdiği renkler yandaki gibiymiş. Tamam. Yani kırmızıysa asidik, bazik ise yeşil diyor. Tamam. Şimdi öğretmen öğrencilerine yandaki çözelti örneklerini vererek içlerinde eşit hacimde K çözeltisi bulunan kaplarda birincisinde yeşil, ikincisinde kırmızı renk oluşumunu sağlamalarını istiyor. Şimdi iki tane kabımızı çizelim arkadaşlar. Şuna ben birinci kap diyeyim. Şuna da ikinci kap diyeyim. Şimdi birinci kap ne diyor bize? Birinci kabımız yeşil. Yani şurası yeşil olsun. E yeşil kap neydi arkadaşlar? Bakın burada vermiş bana. Yani bazik olanları yeşil kaba koyalım. İkinci kaba da bize kırmızı diyor. Şimdi kırmızı olan da asidik değil midir? Buna da asit diyelim. Asit. Yani birinci kaba baz olanları, ikinci kaba da asit olanları yerleştir diyor bana. Bakalım şimdi. Sabunlu su. Sabunlu su baziktir arkadaşlar. Limonlu su asidiktir. Sirkeli su asidiktir. Çamaşır suyu baziktir. Tuzlu su nötrdür. Turşu suyu asidiktir. Alkollü su nötrdür. Deterjanlı su da baziktir arkadaşlar. Ha, o zaman ne oldu? Bazik olanlar birinci kaba gelecek. Bazik olanlarımız hangileri olacak burada? Bakın bir, dört ve sekiz. Yani bir, dört ve sekiz birinci kapta olacak. İkinci kapta da neyi soruyor bize? Asidik olanları soruyor değil mi? Onları da yerleştirelim. Asidik olanlarımız bakın iki, üç ve altı olacaktır. Yani iki, üç ve altı da ikinci kaptadır. Hangi şıkta var arkadaşlar bu? Birinci kapta bir, dört, sekiz, iki, üç, altı. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi diyor ki P H ölçeği maddelerin asitlik veya bazlık derecelerini açıklayan bir ölçü birimidir. P H değeri sıfır yedi arası olan maddeler asit, yedi on dört arası olan maddeler baz olarak adlandırılırken P H değeri de yedi olan maddeler nötr madde olarak adlandırılır. Yani farkındaysanız şu açıklamada adam bize zaten gerekli bütün bilgiyi vermiş ha. Devam edelim. P H değeri küçük olan asit kuvvetli asit, tamam. P H değeri yüksek olan baz ise kuvvetli baz olarak adlandırılır diyor. Aşağıdaki görselde bazı maddelerin P H ölçeklerindeki yerleri gösterilmiştir. Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bize ne demek istiyor? Bize diyor ki sıfır ile yedi arası asittir. yedi ve on dört arası da bazdır arkadaşım. Eğer ki sıfıra ne kadar yakınsa, sıfıra ne kadar yakınsa daha asidiktir. Burada da on dörde ne kadar yakınsa o kadar baziktir. Şimdi limon suyu sütten daha kuvvetli asittir. Şimdi limon suyuna baktığımız zaman bakın sıfıra limon suyu mu daha yakın, süt mü daha yakın? Tabii ki limon suyu daha yakındır. O zaman bu doğru olacaktır. Daha asidiktir. İki ne diyor bize? Saf su insan kanından daha zayıf bir bazdır. Şimdi arkadaşlar bakın burada eğer dikkat etmezseniz soru gitti. Bakın yedi değil mi? Saf su burada nötrdür zaten arkadaşlar. Asitlikten ve baziklikten bahsedemeyiz zaten. üçe bakarsak amonyak. Hatta amonyak için bir tekerlememiz de vardı. Ne diyorduk? Ee, amonyak bir bazdır. Suda iyonlaşması azdır. Bunu bilmeyen kazdır diye. Yani amonyağın baz olduğunu bilmiyorsan artık kazsın diyebiliriz. Amonyak görseldeki en kuvvetli bazdır. Neden? Çünkü on dörde en yakın. Bak en yakın on dörde amonyaktır. Ha. O yüzden bu da doğru olacaktır arkadaşım. Doğruları bize soruyor. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Yani Adana. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi denememizin kimya ile alakalı olan son sorusuna geldik arkadaşlar. Bakalım soruya. Maddelerin iç yapılarının diyor değişerek yeni maddeler oluşmasına ne diyoruz? Kimyasal değişim. Maddelerin yalnızca dış görünüşünde meydana gelen değişimlere de biz fiziksel değişim diyoruz. Aşağıda bir grup öğrencinin yaptığı deney malzemeleri, deneyin yapılışı ve sonuçları gösterilmiştir zaten diyor. Öğrenciler yaptıkları deney ve gözlemlere göre şu sonuçlardan hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Şimdi gerekli malzemelerimiz verilmiş zaten. İki tane küp şeker, cam beher, saç ayağı, ısıtıcı ve su karıştırıcı.
Deneyin yapılışına bakalım. Küp şekerle ayrı ayrı ezilerek öz-, özdeş beherlerin içine eşit miktarda olacak şekilde koyuldu diyor. Cam beherlerden biri sac ayağının üzerine koyuldu ve ısıtıcı yardımıyla bir süre ısıtıldı. Diğer cam beherin içine su koyularak karıştırıldı. Şimdi oluşan gözlemlere bakalım. Isıtılan cam beher içindeki şekerin rengi karardı. Yani bu kimyasal bir olay oldu. Su koyulan cam beherin içindeki şeker çözülerek gözden kayboldu. Arkadaşlar şu da fiziksel bir olaydır. Yani bir kimyasal, iki fiziksel. Bakalım şıklar bize ne diyecek? Şimdi küp şekerler ezildiğinde yalnızca dış görünüşü değişir değil mi? Bu bir fiziksel olay olduğu için yani bir şekeri ezdiğin zaman iç yapısı, kimyasal yapısı değişmiyor. Şeker ezilse de yine şekerdi. Sadece dış görünüşü değişti. Şimdi ısıtılan şekerin iç yapısı değişikliğe uğradı. Şimdi ısıtıldığı zaman bir reaksiyon oluşacaktır. Bakın şurada dedik zaten. Yani bir kararma olacaktır. Başka bir yapıya dönüşecektir. Kimyasal bir yapı oluşacaktır. O zaman bu da doğru bir ibaredir arkadaşlar. Şimdi su içinde çözünen şekerin yerine yeni madde ya da maddeler oluşur. Arkadaşlar bütün çözünme olayları, bakın çözünme olaylarının hepsi fizikseldir zaten. E, yeni maddeler oluşabilmesi için kimyasal bir olay gerekiyor değil mi? Bu fizikseldir. Yani bu yanlış olacaktır. Doğru cevabımız bir ve ikidir arkadaşlar. Bu denememiz de bu kadar arkadaşlar. Ee, her gün bir deneme atacağım mutlaka sınava kadar. Ee, iyi çalışmalar. Kendinize çok iyi bakın.